Planı
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynamaya devam ediyoruz ve geri dönüyoruz arkadaşlar. İki ay önce en son videomu çekmiştim ve şimdi tekrar çekiyorum. Hemen başlıyoruz. Mami Oyun üç olarak gurur duyuyorum kendimden.
Ve yanında Akif var.
Ve yanımda Akif var. Şimdi Akif kimse söylemiyor, tamam mı?
Sorun yok kardeşim.
Kim olduğumuzu söylemiyoruz kardeşim. Arkadaşlar
Ben gidiyorum us ben gidiyorum usul usul görev yapmaya kardeşim.
ya bilemiyorum artık, şimdi olabilirsin de. Bu oyunda dünyanın yalanları dönecek çünkü.
Lan!
Ne oldu? Kim olduğunu söylemiyorsun öldüysen de. Öldüğünde de.
Ölmek ama şu an bir katili buldum kanka.
Kim acaba?
Söylemeyeceğim. İpucu vereyim.
Arkadaşlar ilk yani böyle turlarda mesela sesimiz açık olacak bu şeyde. Çünkü Akif Among Us'u oynamayı biliyor. Fakat kaç kere oynadın?
Kanka şu, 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 şu mavi, mavi. Ben bir kanka mavi şeye girdi.
Mavi mi? Kaçın o zaman oğlum.
O katiller bir yere girebiliyor ya.
Bir dakika bakalım. Bakalım dur.
Oraya girdi. Gerçekten oraya.
Abi geliyor geliyor, kaç. Kaç oğlum.
Kanka şu şeylere girdi bak.
Arkadaşlar gerçekte biz sesimizi kapatmamız lazım.
Kanalizasyon var ya.
Tamam, okey. Fakat şimdi kapatmıyoruz arkadaşlar. Ee, çünkü birbirimize konuşmak istiyoruz. Değil mi Akif?
Evet zaten bir şey demiyoruz.
Aynen demeyeceğiz. Ama her şeyimizi burada Emergency'de. Bir de bir dahakine şöyle deme. Mesela sen işte o o mesela vol vol mu?
Tamam bir ellik oldu.
Mavi olan hani var ya. O o o diye deme. Şuraya gelince, şu ortaya gelince de.
Tamam sadece bu el. Tamam. Sadece e, sadece ilk el için olsun.
Abi sen hiç sen hiç görev yapmıyor.
Şimdi daha yapmak yok.
Bir şey diyeceğim, sen hiç görev yapmıyorsun.
Görevlerim çok uzakta kanka.
Ve ben gözetliyorum seni. Benim üç görevim bitti vallahi.
Benim bir tane daha olabilir.
Aa birisi ölmüş.
Kim reportladı? Volkan. Volkan'a ver.
Sen Volkan mı demiştin?
Direkt Volkan'a ver kanka. Volkan şeye girmişti.
White diyor ama bazıları.
White'la Vol... O zaman sen Volkan'a ver, ben beyaza vereyim.
Bence ben de Laura'ya veriyorum.
Laura.
Aynı kişiye verirsek birisi gider işte. Daha iyi olur. Ondan sonra Vol o değilse
Volkan bana verecek. Bak Volkan bana verecek kanka. Volkan bana verecek işte. Bak iyi izle.
Volkan'la Laura'yı kapıştırıyoruz ha.
Volkan bana verecek, haberin olsun.
İkisini eleyeceğiz, tamam mı? Volkan'la Laru'yu. Bundan sonra Laru'yu.
Biri girdi ama ben mavi gördüm. Biri şeye girdi.
Fakat yine de biz yani biraz daha şey dedim. Yani biraz göz, gözetleyelim. Sen dedin ya Laru'lar, Laru'lar, Laru'lar.
O gitti tamam.
Direkt Laru'lar yapmayalım. İşte şimdi Volkan yapmayalım. Çünkü neden?
Yo, ka katil.
Lan değilmiş. Lan katil kim? Ve katil kim?
O zaman Vol Volkan Volkan ya. Volkan.
Tam Volkan'ı... Dur yanında dur. Lan Volkan benim peşimden geliyor Akif. Volkan peşimden geliyor.
Kanka öldürecek seni. Öldüysen söyle bana, haberin olsun.
Yok ölmedim.
Ha, burada mı? Gel beraber dolaşalım, bizi öldüremez o.
Akif. Aynen.
Kapattı burayı. Burada Volkan burada, haberin olsun. Burayı kapat.
Aynen burada.
Vallahi Volkan. Volkan kaç bence.
Tam hemen Jesse'ye bastılar.
Volkan bak. Volkan. Volkan. Orayı sadece ikisinden biriydi.
Volkan'a veriyorum.
Orada sadece ya o sa Soris F R ya da Volkan kanka. Çünkü orayı biri kapatmış olması lazım.
Ben Volkan'a vereceğim.
Volkan et et ya Blue da Volkan.
Blue diyorlar. Ben Pinyon'dan da şüpheleniyorum ama şu anda. Ben o yüzden skip diyorum.
Kanka bak Volkan Volkan zaten katil de. Ha, Volkan'a ver.
Abi ben skip verdim.
Kanka bak ah o bak al o işte bak bak çıktığına göre o.
O mu?
O bak şimdi bak.
Evet oymuş lan.
Al. Al lan.
Al bakalım. Hadi bakalım.
Kazandık, winner winner çıkın diyor işte.
Yan yana duralım oğlum.
Oğlum. E, sıfır impostor yazdı.
Hayır bir imposter var. Bence sarı gibi geliyor bana.
Lan gel.
Fakat neden ispiyonlasın? Bence pembe abi. İkimiz değilsek.
Kanka şeye basalım. Emergenciye basalım o zaman.
İkimiz değilse o zaman pembedir abi. Çünkü
Ya pembe ya sarı. Gel kanka. Yanıma gel. Yanıma gel.
sarı onu şey etti.
Beni öldürür. Gel. Sen mi bastın?
Hayır. Pembeyi eleyelim.
Kim öldü? Yok.
Kim diyorlar bakalım.
O zaman sarıya verelim. Ama sarıya verirsek de kaybedebiliriz.
Evet. Sıfır imposter mı?
Evet. Sıfır impostor yazdı az önce.
Ama biri imposter olması lazım. Ben ben valla şey vereceğim. Pembe.
Sonra pembeye ver kanka. Pembe. Pembe çok değişik.
Neden pembe değil mi? Çünkü ikimiz olmayacağımıza göre.
Yok.
Ve lan sen niye pembeye vermedin?
Verdi.
Abi. Ne güzel imposter'ı yollayacaktık ya.
Kanka.
Ayıp et.
Kanka ben verdim. Aa buyur. Az önce sıfır yazmışım bir. Ha direkt emergenciye basacağız. Gel direkt emergenciye bas.
Tamam basalım. O da değilse o zaman Pinyon'dur abi.
Ben basarım.
Biz ikimiz değilsek.
Kanka sal ben basayım sal.
Ben de basacağım abi.
Ben basacağım.
Ben bastım.
Abi sen bastın ya.
Doris. Sen misin?
Kanka sen değilsin ben değilim. İkisinden biri.
Ya aynen ikisinden biri.
Kanka şu pinyon haberin olsun. Bana niye veriyor ki adam?
Harbiden sana niye veriyor lan?
Pinyon. Pinyona ver kanka.
Ben de Pinyon'a verdim ya.
Siktir olsun.
Adam olsun.
Siktir olsun git. Bak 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 redli orange diyor. Bize katil diyordu. Gördün mü?
Orange diyorlar.
Gördün mü?
Ben değilim.
Hayır ikimize diyor. Red if not orange.
Red if not diyor oğlum.
Red red
Pinyon git ya. Sen herkese suç atıyorsun şimdi.
bence bu abi.
Bence...
Al al.
Abi nasıl? Abi. Ben kaçıyorum.
Kanka şu kaç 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 gel.
Kaç.
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel beni öldürecek gel.
Lan lan.
Gel şeye bas şeye basacağız gel. Gel. Bak basacaksın sen basacaksın. Bas çabuk. Bastım. Mami. Mami.
Ne?
Şey ver. Sonra çabuk ver. Çabuk ver kazanalım. Ver kazanalım.
Aynen.
Adam katil.
Ulan pislik.
Ver.
Verdim.
Ver abi. Sal oğlum. İki kişi var. Birimizi öldürse kazanıyordu. Haberin olsun.
Kazandık be. Ben kazandım be.
Biri What?
<laughs> Dostum ne oldu? <laughs> Gel hadi gel. Evet arkadaşlar kazandım. İyi yalan söyledim ha. Lütfen beni tebrik eder misin abicim? Lütfen. Çok iyi yalan söyledim.
Tamam çete bak çete çete.
Oğlum bakamam, videodayım.
Şimdi sen hak et.
Ya benim videomda küfür yazma.
Sinir etme beni.
Arkadaşlar şöyle bir şey duydum. Yani küfür yazınca YouTube uyarı veriyormuş ve hareketlerimiz gelmiyormuş. O yüzden küfür etme lütfen.
Tamam.
yüz bin olunca.
Ya ben de sana öyle bir inandım ki hayvan gibi.
Ben de diyorum kesin ver, verecek bana, verecek. Benim arkadaşlarım vallahi beni satarlar ha. Arkadaşlarım olsa arkadaşlar giderdim.
Sen sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Kanka sen orada beni öldürsen zaten daha rahat kazanıyordun da.
Abi uzatmaya gerek yok bence. Ben kazandım da.
Ya abi bir de bir de öyle bir inandım ki sana oğlum ya.
Şöyle bakayım kaç dakika olmuş. dokuz dakika. Sen hızlı inanıyorsun. Arkadaşlar biz hemen toplayıp gelelim bence. Hemen toplayalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda sessiz oluyoruz Akif. Acaba kim olacak? Bir impostor, impostorluğa girmişiz.
Kanka galiba susuyoruz sonra ben ne zaman konuşacağız?
E, susmayalım biz. İl, ilkinden böyle olsun, sonrakilerde susarız.
Tamam.
Akif YouTube kanalı açsana sen de.
Neden o? Ya oğlum benim öyle işlerle alakam olmaz ya.
Olur ya hadi.
Ama şöyle şeyleri ben sevmiyorum ya. Kim bastı?
Öyle şeyler neden sevmiyorsun?
Lan kim öldü?
Ben beyaz oldum ya. Ondan çok şeyim. Şu anda herkesten şüpheleniyorum.
Bastı adam.
Akif kafasına şey takarak gelmiş. Akif kimi eleyelim?
Hadi git.
Ben ee, kimseden şüpheli değilim dermişim.
Kanka.
Çok kişiden şüpheliyim. Bence sen değilsin. Ben skip veriyorum.
Ben e, ben turuncuya vereceğim. Çok e, kimseyle dolaşmıyor.
Ha, ben, ben, ben turuncu sandım.
En son en son Çiğnesi var ya, onun yanında dolaşıyordu turuncu. Ondan sonra tur, o Çiğnesi'yi hiç görmedim.
Arkadaşlar ben de turuncu olmak istiyordum fakat gördüğünüz gibi turuncuyu kapmışlar.
Kanka. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bence turuncuya versen çok iyi olur.
Ben turuncuya vermedim.
Kanka çünkü şu Çiğnesi, ölen Çiğnesi var ya. Onun peşin en son onun yanındaydı. Bana kim verdi? Ulan mami. Ulan.
Ben vermedim.
Lan.
Sana kırmızı verdi.
Beyaz verdi lan.
Şaka dedim. Açık mavi verdi. Ben vermedim harbi diyorum, ben vermedim.
Şimdi şurada görevim var. E sen vermedin, kim verdi?
Abi mor var abi. Abi mor yürü git.
Abi mor beni targetladı.
Nasıl?
Mor beni targetladı, bırakmıyor. Akif orada. Aa bak player olan.
Benim.
Beni targetladı adam.
Ben kaçacağım.
Lan ne kadar hızlıyım. Flash gibiyim ben. Lan ben niye bu adamın hep önüne çıkıyorum? Şansıma bak. Oğlum kimse görev yapmıyor. Akif görev yap.
Hello. <laughs>
Akif'miş lan. Sen beni yakalayamazsın bro.
Gel buraya.
Lan adamı öldürmüş.
Ya! Ya!
Almış beni. Arkadaşlar almış beni ya.
Hadi yaylan. Hadi yaylan kardeş.
Neyse finalimiz için hemen geliyoruz Akif'le birlikte. Evet arkadaşlar, videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Uzun zaman sonra tekrar Among Us oynadık. Aslında oynadık demeyeyim de çektik Mami Oyun üç kanalında. Ve yanımda konuğum olarak Akif vardı. Akif senin için, sana da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek canım benim?
Arkadaşlar Mami Oyun ikiye de ya ik, ik, ikinci de ben oldum.
Seni öldürmek bir zevk.
Ben ilk baştan beri Akif olduğunu biliyordum. Sana o yüzden verdim zaten. Arkadaşlar
Kanka nereden anladın?
abi nereden anladım söyleyeyim mi?
Ha.
Her zaman, her zaman olmuyor da bazenleri arkadaşım mesela ilk ben oluyorum. Arkadaşım intikam için diğer tarafta olabiliyor. Öyle bir şey olabiliyor benim için. Neyse ne?
Kanka bir de bak. İlk, e, ilk tarafta vardı ya kimse ölmemişti ilk başladığımızda.
Bir şey de ilk de bak ilk oyunda ben oldum ya Volkan'la. Yani mavi olanla. Volkan herkesi kesiyordu. Ben bir kişiye bile dokunmadım, kazandım oğlum. Böyle şans yok.
Kanka bak ben var ya aslında bir adamı kesmem yoksa ben iki kişi kesecektim. Bir o cesette bir de sen de iki kişi kestim.
Ya senin kill kanun açık mıydı?
Ama bir bak bir adam ha?
Bir dakika bir dakika. Sen kill, kill şeyin açık mıydı senin?
Ne? Evet açıktık.
Hani kill. Bence sen beni öldürmedin.
Öldürdüm kanka.
Bence bir adam çıktı.
O seni kovalayan çıktı, ben de seni öldürdüm sonra.
Hayır. Sen öldürme.
Ya da o, o ben seni öldürürüm.
Ben reportladım oğlum. Bak ben reporta bastım. Reporta giderken bitti.
Kanka bak sana bir şey diyeyim mi? Sen raporlayana kadar Benim kill tuşuna basmaktan parmağım kırıldı, parmağım.
Olsun arkadaşlar, ben kazandım.
Ya yürü lan.
İşte berabere kaldık, pardon. Arkadaşlar bugün Mami Oyun ikiye de bir video gelecek hikaye olarak. Mami Oyun iki biliyorsunuz ki hikaye şeyi. <laughs> Akif'e bir inandırabilirsem onu da çekeceğim. Akif.
Arkadaşlar ne her şeyi anca prova yapıyoruz, tamam mı? İlk başta başını yapıyoruz, sonrasını yapamıyoruz, sonra başını yapamıyoruz, sonrasını yapıyoruz. Değişik değişik şeyler oluyor.
Ama arkadaşlar bu, bu videoyu yani bir gün uğraştık. Dünden beri uğraşıyoruz o videoyu, değil mi Akif?
Evet, hatta şimdi saat olarak yaşak en az on saat uğraştık. Ama bir, bir iş yapmadık.
Evet. Aynen bir alt yapamadık. Zaten yarısına kadar geldik. Ondan sonra on saat değil arkadaşlar.
Yani.
Fakat bir saat olmuştur ya da iki saat.
Ne bir saat oğlum, sallama o kadar.
Yani olmuş.
Bugün bir saat.
Oğlum olmuştur yani o kadar da. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni seviyorsanız ve Akif'i seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Akif senin YouTube kanalı açman gerek.
Hayır.
Daha bitmedi, dur dur. Evet arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.